Arkadaşlar, ben Emre. Bugün <laughs> sizlerle beraber e, A D C'de Jhin oynuyoruz.
Uğruna savaşana ibaret.
Karşımızda Lulu Vayne var. Üf.
Giriş gelişme değil, sonuç önemlidir.
Ruhun çok değerli. Ama bedeninden
E, ürünlerimiz bu şekilde: ayağı çabuk, pratik zeka, efsane kan, son darbe, bulut pelerini ve yaklaşan fırtına. Saldırı gücü, saldırı gücü, zırh.
Adam yok, haberiniz olsun. Mavi de olabilir, şey red de olabilirler.
Tamam.
Direkt karşı tarafa geç yani.
Gülümse, herkes bizi izliyor.
Hiç bizim tarafa bakarak vakit kaybetmiyor.
Sana diyor Master.
Sanat içimden geliyor.
Anladım.
Bu dayanılmaz bir dürtü.
Ee, İONİA takımı yaptık. Shen, Master, Yasuo, Jhin ve Karma. Oha, çok bütün farmlar gitti.
Aa, mid, midde adam.
İyisin burada. Geldim.
Sanatın sayesinde hafızaları
Siktir.
Geldim.
kazanacaksın.
Ee?
Şahane.
Ee, bana yardım, bana yardım.
Kanka sen o yardımı unut en başta.
Dur geliyorum.
Beni kesemez ya. İki levelim bir kere.
Kanka dalma. Aa kestik
Kanka bana
Ne yap?
lan bunu.
Bu senin için son perde.
koşacak. Bana koşacak. Ah be, bana koşmadı.
Aa, Vayne öldüm ya. Ha iyi, Ekko öldüm.
Çok güzel. Ay, öldün. O daha kötü.
Eko'yu ölmedi. O daha kötü.
<laughs> Size göre kötü, evet. Ölmezdim de.
Zekeri kötü. Aynen kanka.
Yas
Kanka Karma aslında seni kaçırıyordu. Sen niye zorladın ki?
e, Yasuo Lee'ye devam etmeseydi keserdik Ekko'yu.
Muhteşem. Hareketin besin kaynağıyım.
Ne? İki kanka.
Ben öldüm mü?
Öldü ya. Evet.
O ne abi? Lulu ne yapıyor? Ya Lulu'nun verdiği şeye baksana be.
Kir ve çamurdan yükseldim.
Buna vur.
Ben bataklıkta açan bir çiçeğim.
Korurum ben seni, oyna.
Güzelliğin ta kendisiyim. Seni görenlerin nutku tutulacak.
Yasuo'nun sıçrası yok, haberiniz olsun.
Benim de yok.
Güzel. Ölüyorum. Farma ölüyorum.
Yıldım yok.
Ay, güzel. Tamam. Güzel güzel güzel.
Bitti burayı. Lulu'ya bak, adamı anında iki elliye çıkarıyor ya.
Perde kalkmadan önceki
Harbi çok saldırı hızı verdi.
Taramaya başladım. Neyse bayağı farm kaybedecek. Dur ben şöyle Lulu'yu şey yapayım o da.
bütün taşlar yerine
Öldü mü?
Kestim lan ben onu.
tam oturmalı.
Maviyi verdik ya, o kötü oldu.
Manam yokmuş.
Sen flash mı attın?
Flash'a evet.
Anladım.
Ulti Q yapacaktım, manam yokmuş.
Bu arada e, Vayne'de mavi var biliyorsunuz değil mi?
Yetişmedi.
Öldü mü Vayne?
Vayne ölü ki.
Öldü ki Vayne.
Vayne'de nasıl mavi var?
Ben öldürdü. Ha, Ekko da var pardon.
Hayır, Ekko öldürdü onu.
Ortasında şafakta
Aynen. Fark ettim
Tamam, sen al
açan bir
kardeşim benim.
onu ya.
çiçek gibi ışıltıyorum.
Hatta gelirse. Geliyor mu?
Gelirse can kaybeder.
Pıttığı ben de almam lazımdı aslında ya. iki yüz altına ihtiyacım var. İtem almayacağım.
Aslında ar- arkadaşlar iki sıfır başlangıç.
Şey al. Küçük kılıç benden al.
Bir tane aynen küçük kılınç alabilirim.
Yampir.
O ne almış? Evet, o da bir tane küçük kılınç almış. Kılınç yok ki benim itemimde. Nerede sana?
Ya al sen
Tetiği
Aslında bana doğru oyna da hani
A D veriyor.
çekmeden önceki an tam bir eziyet.
kardeşim. İlk kanalda adamda yani. Geri düşürmemiz lazım. Şu anda yok adam.
Ha, Ekko midmiş.
Neyse biz iyi başladık. Evet.
<laughs>
E bizim Yasuo niye gelmedi?
Kanka ne yapıyorsun?
Report.
Alo.
Kim ne yapıyor?
Kanka. Ne dedim ben az önce?
Dediğini anlamadım ki, sesin çok kısık geliyor.
Asıl güzelliğin
Bana dediğini bile
Peki kardeşim. Hani
olmadığı bir dünya
anlamadım hatta.
hani söyleyebilirsin ya hani sesin kısık geliyor falan gibisinden.
canilik.
Kanka yüz e, full sesini yüzde yüz yap.
Bana dediğini anlamadım. Fullledim zaten şu an. Ah be, keşke Q'yle başlamasaydım.
Sen bana A D veriyor musun kalkan verince?
Hayır. Sadece hız.
Sadece hız mı? E, Lulu daha O P, o ne öyle?
Acı çekmeye değer.
Lulu hem hız veriyor hem falan veriyor.
Bu hız vermiyor ki.
Nasıl vermiyor?
W'suyla hız veriyor.
E tamam.
İttireyim mi?
Bir kardeşim.
E, karma daha çok damage vuruyor bana.
Ultim geldi benim, haberiniz olsun.
Tamam. Savaşılır.
Bu gösteriyi kaçırsam üzülürdüm.
Aga Lulu'nun verdiği kalkanı görüyorsun değil mi?
Daha fazla ittirme, daha fazla.
Çıkıyorum ben Yasuo.
Alo. Kardeşim sen duymuyorsun galiba benim. Benim sesim yükseldi size.
Hı.
Yükselttim yüzde yüzde şu an.
Allah Allah. Size gelmiyor mu sesim?
Geliyor.
Güzellik can yakar.
E, bir tık az, doğru söylüyor. Ama çok değil öyle.
Kanka HyperX'in kulaklığı var. Şey yani şey için demiyorum. Ee, şeyden dolayıdır. Süngerinden dolayıdır.
Hı.
Eşsiz.
Ay, yok ettik Özgür. Ah be, o bir sekse var ya.
Hı.
Ulaşım olsa ki.
Seni tam kalbinden vuracağım.
Bilemedim.
Yasuo gelsem keser miyiz?
Kesersin.
Ha, burada biri var bak.
Anası yok. Kesersin.
Kim var ya?
Ee,
İyi
Veriyorsun. Büyük sanatçıların
ee,
Şifam var bu arada.
açıklama yapması gerekmez.
bot size geliyor Ekko.
Tamam.
Gelemez. O manayla gelemez.
Beyze mi?
Çok güzel.
Değil atıyor.
Çok güzel. Aldık bunu da. Bak ben burada atarım.
Kir ve çamurdan.
Ee, ben gelmiyorum.
Aa geldi.
Durma orada. Eko eko eko.
Geldi. Geldi.
Bataklıktan
Kanka benden uzak tut.
Tamam.
ben güzelliğin Ta kendisiyim.
Geldim ben, bot geldim.
Sana geldi ya.
Önemli olan ortaya çıkan eser.
Verdim hız. Üf be. Doğuya bak.
Asist aldım en azından.
Fena fena fena. Oğlum itseydin ya burayı bize.
Şeyim hemen.
İçimizden geçecek de.
İttiririz ittiririz.
Onu salın be. Ah be.
Perde
Bu
Minyonlara gitmem.
kalkmadan önceki o muhteşem.
arada ben de alamadım. Ya lane bok kaldı.
<laughs>
Neyse artık bir şey olmaz.
Vayne kötü de yapacak bir şey yok.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Vayne A F K geldi.
<laughs> Ne?
Gerçek güzelliği league of legends.
Bu elde A F K olmasınlar. Yok kanka, o Vayne şey tam tam. Şurada Lee Sin
Tamam.
Gerçek yüzümü sadece
ölürken base'ini bozdu. O yüzden.
Niye dört, niye dört level onlar?
seyircilerime gösteririm.
<laughs> İçinden geçtik çünkü. Biz altı olmak üzereyiz.
Bayağı dövdük onları.
Yasuo ultim var, bir şeyler yaparsan gelirim.
Ya var var.
Oha bir dakika, şeyin ultisi vardı.
Plat falan.
Ben orada ölüyordum Ekko'ya.
Ben ormanı döneyim. altı level olayım, direkt genge başlayacağım.
İttirsin, ittirsin. Ee, istiyorsan şeydeyken gir.
Shen.
Hani
Vurayım sana şöyle bir yardım.
Hepsi birer kukla ve ipleri
Şurada adam.
Gördüm.
gel
benim elimde.
Yasuo geliyorum ama ultim yok.
bana gir.
Çektiğimde dans edecekler.
Eee nasıl değmedi o?
Hiçbir fikrim yok. Adam iyi bince bir şeyler.
Aa kestiniz. Aa X P aldım adam ölünce.
Sen de kalsaydı.
İyi, çok iyi. altı level oldum.
Eyvallah sağ olasın.
Bu benim tutkum.
Evet.
Şu plate almadım. Lee Sin ortalıkta yok bu arada. Hiç alamadım.
Bu kompozisyona minik bir ölüm gerekiyor.
Ee, bot size geleyim de oradan oraya alalım.
Evet.
Ben bunun
İttirdik burayı.
Oradan da ejderi alalım.
için varım.
Direkt ejderi alırız. İttik bayağı.
Tamam gel direkt alalım. Gel gel direkt alalım ya.
Hatta bir tane daha ittirelim hızlı.
Onlar itemez itemez gel.
Çarpım var benim.
Adamın mavisi geliyor bak.
Gel gel Emre. Burayı da ittirelim.
Adamın mavisi geldi.
Kanka başladık ya. Biraz vurayım, Master alır gerisini ya.
Ben ittim.
Lee Sin burada.
Bunu da vurdum kaçtım.
Mavisi.
Oha tek attım.
Kompozisyon kusursuz olana kadar bekleyin derim.
Ee, geleyim mi?
Yok yok. Bir şey yapamayız ondan.
Dive atamayız değil mi?
Sana geliyor. Sa- sana geliyor bu arada, haberin olsun.
Gelsin gelsin, ikisini de keserim.
Atalmam da.
Tamam.
Ekko ya geleceğim ama.
Ya gerçekten mi?
Ekko'yu kesemem değil mi?
Geleceğim.
Bakayım.
Hayır.
Ee, kesersin, kesersin. Bir şey yok Ekko'nun. Bir botu var sadece.
W'm olsa.
Ultisi bile yok Ekko'nun.
İzle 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 izle.
Biraz vursak. Ulti atıp keserim de.
Q atsaydın keşke. Q'yu ilk başta kullanma işte.
Aynen. O da sıkıntı oldu biraz.
Burada.
Neyse.
Tamam tamam, ittirme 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 ittirme. Niye ittiriyorsun?
Bir tane <laughs> milyon aldım sadece, içimde kalmasın.
Ha, üç tanesi tanesini kaybettirdin ama.
Aa miskilik attım. Anlamıyorum.
Yine açladım onu. Kesersin.
Lulu'ya vur. Aa. Q. Çok güzel.
<laughs> Bence şaheser bir öldürme oldu bu. Ebedi bitti. <laughs> Ebedi bitti benim.
Şey yap, bombardıman alman lazım senin.
Master bana doğru oynayabilirsen e,
Bakarız.
Dur, Lulu çok mesafe
Ee,
ikisini alırız.
kapattırıyor.
ultime yirmi saniye var. Bunu bekleyebilir misin?
Kusursuzluğun ötesine geçmeli.
Yampiri var mı bakayım? Yampiri
Arkadaşlar JHİN'in gördüğünüz gibi mis gibi bir A D C. Tavsiye ediyorum. Bakın İONİA takımına bakın. üç. Pek övemedim de bunları ya.
E, bota geliyor olabilir.
<laughs> Pek övemedim bu arada.
Haberin.
Totem varmış.
Tam buradaymış adamlar.
Sıradaki ejder ne? Okyanus.
Bu tutkunun zincirsiz kölesiyim.
Okyanus güzel. Senin yapma. Vurmayın farmlar, vurmayın o kuleye. Vurma. Allah'tan vurma dedim. Pik vuruyor, vurmuyorlardı ben diyene kadar.
Totem var, ben gelemiyorum ki.
Ay.
Ben buna girsem alırım ya. Çok korkak oynuyor da. Sana doğru geliyor olabilir, haberin olsun.
Ulti basıp
Vahşetin ortasında
Kime?
gelsin.
Bir şey deneyeceğim ya da denemeyeyim ya, boşver.
şafak vakti açan bir çiçek gibi ışıldıyorum.
Bir şey yapabilir mi ki?
Aa, Lee Sin burada.
Sana mı?
Nerede?
Bir tık yapabilirim. Sen bilirsin.
Lee Sin şurada.
Plate almam lazım.
Bak çaldı.
Boş
Niye ulti attın sen ona?
Müşterilerimin hepsi sanatsever, dumanlarımsa birer eser.
Öylesine ya. Canım sıkıldı.
Bak geri
Ben bir
Gördüm gördüm.
duralım. Lee Sin burada.
Aynen.
Kanka şifam var, sıçram var.
Lulu altı da vermiş. dört level sandım. E, sana geliyor Yasuo, Yasuo.
Lee Sin mid, Lee Sin mid.
Nereye?
Gelmeye çalışıyorum ben de sana.
Koşuyorum ben de mid'e.
Lan nereye koşuyorum? Ben ölüyorum.
Aa dur, geliyorum.
Ölüm kaçınılmaz ama
Öldüm.
Bir anda şey yapar mıyız ona?
öldürmenin bir güzelliği
Gelmeye çalışıyorum.
Hem salalım ya.
Tam ben can yenileyeceğim.
Ulti aldım.
Kalkanın var mı?
Yok.
Bana öldürtüyor.
Girme girme. Ultisi var.
Vur vur vur.
E, abi manası yok adamın.
Ultim var, ultim.
Ultisi var ama. Şimdi, şimdi onun ultisinin manası az yani.
Hadi be. Aldım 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 aldım.
Sen
Tam hiç denemedim o zaman. Öyle değilsen.
Neyse al.
Adam da aslında item de yok dalardım da. Bende de item yok.
Hayırdır o ya Özgür? Ne yapıyor bunlar? Gel gel. Kuleyi indirelim.
adam hiç plate alamadı hiç. Ben iki kile yakın para aldım plate'den.
Bu tutkuya karşı koyamıyorum.
Ben bir base atayım. Oradan da Lee Sin'in bir ormanına girelim bakalım. Yok gerçi beni keser o.
Mutluluk silahımı ateşlemeden önceki anda gizli.
Ben şişken gitmedim ama o
Lan.
Aa son plate.
iyi galiba.
Son plate.
Bakayım Lee Sin var.
Ultim var, bekleyebilirsin bak sen bak.
Lee Sin burada.
Lee Sin var. Bot ay Shen bize bakman gerekebilir.
Öleceğiz öleceğiz.
Yok yok, Shen'in
Çık çık zorlama.
Kalkıyorum ben.
ultisi var kanka. Shen ulti var.
Kanka zorlama zorlama. Gerek yok.
Toplarız oraya bu arada.
Neyse tamam. Bu arada Shen iki defa ölüyordum, bana atmadı ultisine.
Kir ve çamurdan yükseldim.
Neden?
Ben,
Fark etmedim.
ben Ta kendisiyim.
Ben Morello'ya gidiyorum direkt ya, ben neydi yok edeyim.
Eyvallah kral.
Git git.
Her duyguyu tatmak istiyorum.
Full agresif yap ya. Kazanıyoruz
Oğlum
Silahım da
zaten.
size gelecektim ama siz gitmişsiniz.
bunu sağlıyor.
Bir şey olmaz. Biz alıyoruz kanka, bizi çok şey etme.
Biz boş ver, biz yok ediyoruz.
Alamet al, ejder al sen, orman görevlerini yap. Yok ettik biz oyunu.
Bunu geldi, bunu çık. Yasayı ben yavaşlattım. Çık sen.
Şeyim var zannettim.
Son perdeye hazırlan.
Alamete daha altı dakika var. Sıkıntı yok.
Alırız alırız onları gel.
Ben biraz daha yaklaşınca ataydım keşke.
Sanat dehşete düşürmeli.
Adam barikat almasın diye yaptım ben.
Çaldım gibi oldum, kusura bakma.
Hızlı ittir. Kuleyi açtık zaten.
Hı.
Şöyle açılır mı?
Dur lan, bensiz niye lan? Özgür ağzına
Her mermi bir şarkı.
Ben kaçıyorum.
Sahnenin havasını içine çek.
getir şeye getir şeye. Kardeşim şuraya gel.
Oy
Oo
Bunları al lan.
işte.
kaç.
<laughs>
Ben kesin bu şeyi e,
Bir, iki, üç, dört.
vadiyi şey yapacağım var ya.
İyi geliyor.
Totem diye atacağım kesin.
Allah Vayne de geliyor. Oh çok güzel.
Dolu silahın tetiği adeta çekilmeye can atıyor.
Bot geliyorum.
İnşallah.
Işınlarım var, on saniye geleceğim. Apple ultisi yok.
Esiri olduğunuz
Yasuo da mı burada?
E, vadiyi salayım mı bir de kimse yokken?
beni hiç bağlamıyor.
D C'nin de ultisi yok. D C'nin de ultisi yok.
Kimin neyi var?
Yo yo uzatalım ya biraz oyunu.
Geldim ben geldim. Bota geldim.
Geldin de.
Sanat kimsenin gözünün yaşına bakmaz.
Ben ben vadiyi saldım, ben de geliyorum abi. Mide saldım bilerek.
Gülümse, herkes bizi izliyor.
Müthiş. Ben çaktırmadan şuradan. Orayı satacağız ki.
Nereye satıyorsun ya?
Şöyle dız.
He o, o olmaz işte Yasuo.
İşte son sahne başlıyor.
Ne?
Çalmayacak mıydın?
Ejder alalım.
Aynen.
Devam et oğlum, ultim geliyor benim.
Önemli.
Tamam ejderi alalım.
Alın siz.
Herkes bir maske takar.
E, vadi galiba bir kule açtı.
Bense kendi yaptığım
Açtı mı?
Aç aç.
maskeyi takıyorum.
Bayağı vurmuş.
Açmıştır yani.
Açtı açtı.
Yasuo ölüyorsun. Ejderden de asistimizi alalım.
Hayatımda başka hiçbir şeye yer yok.
Gel mide gel çabuk.
Canım bir şey mi sıkkın? Neyden dolayı sağır? Göster.
E, ultim yok, geliyorum ama Jhin.
Yardım.
Ah be, keşke bana salsaydın.
Bana salmalısınız aslında ama neyse.
Çekmez.
E, aynen. Pardon.
Kanka şey merakımdan soruyorum. Buraya niye gelmediniz?
Kanka ben
Perde kalkmadan önceki o muhteşem
tek mi gelen? yüz golda ihtiyacım var. Şurayı bana versene Master. Master.
Sadece ben hiçbir şey almadım ki.
benden kusursuz işler bekleniyor.
Vallahi hiçbir şey almadım.
O Q'yu atmasan hepsi bendeydi.
Bana hiçbir şey gelmedi.
Kanka.
Görürdüm yani.
Al sana elli altın verdim ben.
Eyvallah.
Hareketin esin kaynağıyım.
Senin ayakkabın mı yok Karma?
Öldürmenin ne tatlı bir hüznü var.
Bara yakın.
Shen ikisini de kesecek bu arada. Abi keşke bir red alayım mı diye sorsaydın ya.
Asla. Koçları alayım mı dedim, vermedim.
Son perdeye hazırlan.
Hem sen dedim yapacaksın lan.
Gösteri başlasın.
Ben varken.
Hiç öyle. Abi yok yani, sen varken biz red alamayız.
Öyle bir vururdum.
Ayıp onlar da.
Ya yavşak bak, küfür ediyor hemen. Evet burada bir üç K para oldu. Yok mu bir ebedi daha?
Şafak vakti açan bir çiçek gibi ışıltıyorum.
Yok.
Yok mu?
Ee, öldük gibi.
Ben mahvoldum.
Yok.
Dans ile kuklalarım.
Yasuo farkımız var mı?
Sen ona atmamalıydın ya.
Bayağı dövdüm bu arada orayı ben.
Yapamadım.
Master'ı baitlersen gelirim oraya. Kaç bana doğru kaç.
Oha be.
Kanka bana kaç.
Kanka ben vuruyordum be. Bana bir güveneydin.
Verdim shield oğlum, daha ne yapayım?
Herkes ölmüş, ben siz oradasınız sandım, daldım.
Allah o ne?
Güzel.
Vereceğim hız.
Sana susamış alacağım ben. Can çalmaya ihtiyacım.
Allah arkamdan biri geliyor.
Aslında oyun bitti ya. Bu arada bitirelim mi oyunu?
yirmi dakika.
Arkada biri var.
Yavaştan bir oyunu bitirsek mi? Dakika yirmi oldu zaten.
Bitirelim.
Efendim. Hı hı.
Zaten tek diyoruz herkesi.
Seyircilerim.
Aynen. Arkadaşlar görüyorsunuz İONİA takımı. Mas, e, Jinal'ın oyunu taşıyın tabii ki de tüm takımı da.
Karma otuz bir zaten.
Yani kardeşim kim bak. Gidiyor A P yapıyor. Ee, arkadaşlar gördüğünüz üzere İONİA takımı daha oyun bitmedi ama Yani easy peasy bir oyun. Dakika falan. Güzel.
Öyle konuşmamak lazım.
Sanatın bir arayış, sonu gelmez bir yolculuk.
Sizin clutch maçında çok iyi bir comeback attığınız gibi olursa.
Biz... Yok. Olmaz. Orada ben vardım da oldu bu arada.
Hayır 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 hayır. Ama lütfen zorlamaya gerek yok. Aa o aldı lan. Çarp basamadım. <laughs>
Nereye gitti o ya?
Hadi bakalım.
Oy ölmeyeyim.
Ben de geldim.
Şunu da aldım da o kadar. Çok çok standayım.
Shield geldi, atamadım ya.
Çok standaydım.
Öldüm direkt.
Neyse neyse güzel güzel güzel. Ben gösterdim abi şimdi. bir v beş Jhin, iki v beş Jhin oynadık orada. Yasuo Lee Sin ultisi aldım. <laughs> Ben beğendim o oynayışı bu arada. Arkadaşlar bakın İONİA takımında Shen kule hasarı almıyor. Deneyebilirsiniz. Almıyor yani. Bir kere falan.
Bir takım olursa alıyor arkadaşlar.
Yo, İONİA takımında almıyor. İONİA olmasaydı alıyor. Deneyin bakın bunu arkadaşlar.
Tabancamın sapıdır.
Bakın.
<laughs>
Vurmuyor kule. Görüyorsunuz. Yetişmeye çalışıyorum.
Kaçarım ben kaçarım, sıkıntı yok.
Nereye kaçıyorsun ya? Aa kaçıyor lan. He, kaçıyor kaçıyor.
Beni gördüklerinde ne düşünüyorlar acaba?
Geldim Özgür.
Vur şunu.
Penta mı?
Ya, Alev ejderi var bu arada.
üçte üç mü?
Ölüyor.
Müthiş.
Ya.
Nerede lan?
Bilmiyorum ki, her yere attım ama.
Tebessüm ve çığlık. Eserlerimde ikisi de var.
Ultim var bak. Kule altına girebilirsin.
Ejderi alabilirim.
Öldü.
<laughs> iki K vurdu kule, bak benim canım. Bakın arkadaşlar. bin yedi yüz yirmi üç benim bin altı yüz canım var. Farmlar dokuz yüz vurmuş. Farm dokuz yüz vurmuş. What?
Mastery'i nereden bağladın oğlum sen?
Beyler.
Öyle bir şey.
Oo, bak.
Aa, al bakayım. dört yüz altmış güzel. dört yüz altmış A D dakika yirmi iki.
Hesap makinesi ya.
<laughs>
Aa bak red de var bu.
O nasıl bir ses? Arkadaşlar Pinkli Master Yi'yi taşıdık.
Oğlum NASA uzaydaki adamla böyle konuşmuyordur ha.
<laughs>
Evet, siyah beyazın kaçıyor.
Red buff'ı alıyorum. Hazır Master <laughs> şey.
Vallahi diyorum bak NASA uzaydaki adamıyla daha rahat konuşuyordur.
Ay, güzel güzel güzel. A F K Master Yi'yi taşıyoruz arkadaşlar.
Kapıya bas.
İnşallah. bin altı yüz vurdum. bin altı yüz.
Her kurşun ruhumdan bir parça.
Aga dur dur, oyunu niye satıyorsunuz?
Yaratılış canlı
Dur, Master A F K zaten. Yapmayın.
Satıyor bizi. Kaybetmeyelim vallahi durduk yere.
Aynen, video çıkmıyor. Dur ben gitmeyeyim de takımla gidelim. Özgür sen de gel geri. Ormanı falan alayım ben. <laughs> Ne güzel
Hangisi yalan acaba?
Oo.
konuşuyor.
Maskem mi yoksa yüzüm mü?
Aa düştü galiba.
İnternet bağlantısı koptu değil mi?
Aha.
<laughs>
Evet, şey mi alıyorlar? Yo, almazlar.
Alamazlar ya.
Jinzo'su varsa Vayne'in alırlar.
Bunlar benim.
O son, son ejder alev ejderiymiş. Üç buçuk dakika sonra.
Sanatım karşısında şiirler bile kifayetsiz kalır.
Bizim çarp yok. İyi düşmüş biraz.
Kaç kişiler? Vayne'de şey var.
Aldım yavaşlatan botları.
Yetişemedi o yavaş.
Yavaştan bir geri mi gitse?
Benim şu an internette
Simetri ne kadar da sıkıcı.
Hadi hadi. Dur.
Lan.
Helal.
Niye ulti basmıyor bu?
Mal çünkü.
Atlasana bana.
Muazzam.
Top tower açalım ya gel.
Oo, çok vuruyorum çok.
Ha, yarı can attım. Reyna bak şifa bastı Beyze gitmemek.
Biri beni durdurana kadar
Tamam, bir Shen açsın bakayım oraya.
Hayır Yasuo'ya sadece iki tane ulti attım ben. Hayır, ultim bir daha geldi.
Dur bekle Yasuo, bir vurma parmağı. Dördüncü vuruş bekliyorum.
kendimi açtım.
Oha adamın.
Güzel.
Gel bana bana gel.
Yok yok, kaçtım ben.
Gel oynarız bunu.
Tamam. Can doldururum ben şimdi.
Ama her seferinde kendimi
Hadi helal.
Sesim geliyor mu?
Tabii ki de. Gelmiyor.
Geliyor.
Söyleyeceğim ama on beş K ping girdi. on beş K.
Ay.
Oha. Bu ne lan?
Abi on beş K ping nedir ya?
gerçek güzellik neymiş anlayacaksın.
Kalkanım yok.
Ejderi alalım. Ejderi, ejderi alalım.
Son perdeye hazırlan.
Daha fazla hasar alır.
Şu an pingim sabit e, düştü.
Her gösteriden önce heyecanlanırım. Ama beni dinle.
Yine yüksek pingim ama.
Tamam ejder.
Para lazım.
Oğlum benim manam da bitmiyor hiç.
Herkes doğuyor zaten. Tamam.
Baksana yarım saat skill atıyorum mana full.
Gördüm gördüm.
O totem çok güzel ya. Master'ın totemi çok,
Ha?
benim totem çok hoşuma gidiyor.
Böyle çekici çalışmamı nasıl
Oğlum daha yirmi saniyesi mi var? Allah'ım.
Lan
bekleyebilirler?
Kanka vallahi yirmi saniye de hiç gezilmez ya.
botu.
Vallahi ne yapsak?
Ben de bakıyorum Master of bekliyor gelecek diye.
Aynen. Kanka şaka yapıyordum. Siz harbiden gittiniz mi? sekiz saniye kaldı.
Kir mekanları
Ben gidiyorum base'e.
Şey e,
yükseldi. Ben yataklarını açan bir çiçeğim.
Dur bir tane vurayım gideyim.
videonun başlığı çıktı on beş K pingli master.
Pinkli Master'ı taşıyoruz arkadaşlar.
Ah nasıl tuttu?
Ben base atıyorum. Bak ben siz yapmayın. Ben siz yapma.
Beyze gerek var mı?
Oh var var.
Fırtınayı ben dindireceğim.
İtem bitirdim direkt.
Biraz para lazım.
Ölüm kaçıncılık gelmez.
Son itemi alacağım <laughs> evet.
Bir opera gibi görkemli olmalı.
Bu arada bitirelim, dakika otuz ne? Bu videonun upload'u var bir de hadi.
Ben hemen itemimi alayım da.
Oo alev ruhu var. Kaç adem var lan ne?
altı yüz yirmi iki.
Oh. Hemen başlık beş yok yedi yüz A D C.
Kanka on sekiz levele uzatsak oyunu aslında.
Kanka bunu...
Ben on sekizime.
Kanka zaten sizin var yani. Onu da ben mi alsam?
Bu çirkinliğe
Kanka.
Yok yok kanka, öyle mi olur hiç?
katlanacak değil.
<laughs> Kanka bitiyordu ama. Şimdi. Bak maviyi alabilirsin.
Bunu ben alayım.
Aynen zaten maviniz zaten en çok ihtiyacı olan
Bunu ben alayım ama.
Kanka bekleme <laughs> süresinde sende varmış.
karakterlerden bir tanesi. Aynen aynen.
Varmış zaten kanka.
<laughs> Klasik Yasuo yalanı.
Bana rastlamak
Bekleme süresini de azalma veriyor.
Ama arkada da lan adam.
Lan bu kim? <laughs> Oha kaç vurdum ben ona, kaç vurdum?
Ben vurmadım. Ben son hasarı sen.
Ben de ben vurmadım zaten. <laughs> Ben bakıyordum.
Attım.
Sahne başlıyor.
Kim daldı la?
Oha, tek attım Lulu'ya.
Kaç vuruyorum ben? Ay. Aga ben kaç vuruyorum?
Hadi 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 hepimiz dans edelim. Dans edelim hepimiz hadi.
Ben ulti de basayım.
Bir tane bir can eleyim. Edemiyor.
Bak onu neden yaptın? <laughs> Gel gel.
Kaç vuruyorum abi? Dur daha bakamadım ya. Bak bana tekme atıyordu bir de.
Ah be, flash basamadım ya. Flash basamadım.
Arkadaşlar <laughs> bir dakika, İONİA takımı böyleydi. Yani çok basit bir oyundu. Çekmemi istediğiniz başka video varsa yorumlara yazmayı unutmayın. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ee, videoyu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Şimdiden teşekkür ederim. Diğer oyunda görüşmek üzere. Bay bay.